Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhsin. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oyun serinin bir diğer oyuncusu olan Call of Duty'nin devamını çekiyorum. Geçen videoda videoyu sonradan izledim, sonradan izleyince fark ettim ki benim sesim fazla çıkar. Yani pardon, oyunun sesi benim sesime göre çok fazla çıktığı için bir şey karmaşası olur orada, anlaşılmazlık olur. Çoğu pozisyonda oyunun sesini duyarsınız, benimkini duymazsınız. Onu halledeceğim bu oyun şeyde, bu maçta. Azalttım zaten sesi. Bakalım ki.
Hardcore team deathmatch.
Okey. Tamam, burası böyle. Yeni bir tüfecik aldım, size göstereyim. Tüfecik şöyle birincide böyle atar. İkincide patlar mi? Tüfecin özelliği şu. Mesela bir rakip kesin bir armut bulalım da onun üstüne göstereceğim şimdi.
We've taken the lead.
Bak bu mesela. Böyle böyle iki defa arda arda basınca patlar.
We tied for the lead.
Biz bu armudu patlatamadık ama.
We've taken the lead. It's too close.
Arkamda arkamda arkamda.
Fight harder.
Neredesin be? Aha. Ulan şaka mısın?
We lost the lead.
Allah. Saçmalardan saçmalar izliyorsunuz arkadaşlar. Öyle hadi. Öyle bir ölüm yok, Allah'ım şükürler olsun. Allah. Yaptım. Allah bomba attı. Kaç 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 kaç. Psikopat ya, dibindeki adam bomba atıyor. Manyak. Buradaki yerimiz güzel. Hem oradan geleni görecek hem de Allah. Allah'ım. Yerimiz güzel dediğim an yakınımda adam çıkıp öl ölmem peki. Aha arkada da şimdi şamardayacağım ona. Koşan ve armut gibi de adam orada. Gördüğünüz böyle çift atış yapacak. Bizim adam bizi şey yapmadan yattı aşağı ama. Bir de adamı da tutmak şart değil, bomba olduğu için yakında olsa dahi patlar. Oo nasıl vurdum ben onu? Allah. Bizim adammış. Kaç kaç kaç. Çatışmadan göbeğini atladık.
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by.
Allah. Şamarlanıyor herifler
Hunter killer drone on standby.
Basayım görelim adamların yerlerini.
U A V online.
Karşım bak. Ayıp ediyorsun bak. Tam basayım dediğim an. Allah. Sen miydin lan beni öldüren? Yat lan aşağı. Götünden götünden. Götten götten vurdu beni arkadaşlar.
Friendly hunter-killer drone deployed.
Yolladım emaneti.
Let's go this way. Never mind.
Evet. İHA'cımız. İnşallah birilerine çarpmıştır. Aha bak. Öldürdük birilerini. Geberttik. Burada kimsesi yok. Anladın mı? Sinyal kesici kullanılır galiba. Bizim doldurmamız gerekir. Birinci özelliğe de ateş edelim. Şey için. Görmek için önümüzü. Milleti göremen yok ya. Olabilir öyle şey. Allah. Ha çektik bunu. Aha.
Tied for the lead.
Ayaklarımı yaptım ben. Aha burada bir tane armut gördük. Armutlar demeliydim. Kardeşim bak. İlk önce soldan gidelim.
We lost the lead.
Aa lan nasıl kaçırdım? Neyse hallederiz şimdi. Bu sollar bir yerici acaba? Aha. Allah kahretmesin. Ve önümde bir adam önümde. Allah kahretmesin bizim adamı yatırdı. Yat lan aşağı. Sen kim köpek? Neyse arkadaşlar şamarladık onu da gördüğünüz gibi. Girdik. Tuvaletler mi burası? Tuvaletlere benziyor. Allah. Bir gidelim bizim adamla da. Uzaktan biri sataşırsa kendini alalım aşağı. Allah Allah. Herkes çorba gibi dolaşır Allah'ım. Aynen öyle. Armut gibidir karşıda. Mühimmatı alalım. Burası neresi? Oo. Karşıma ben saklandım şu an. Genel aşağı.
U A V recon ready for deployment.
Mekana bak anasını satayım.
Hunter killer drone ready for deployment.
Ee, saçmalama. Oturduğumuz yerden kaç kere Allah.
U A V online.
Ha soldasınız. Eyvallah.
It's too close.
Allah.
Fight harder. Predator missile on standby.
Ne yapıyorsun lan delisi?
We tied for the lead. Taking the lead.
Gene aynı armut. Allah soldan bir defa. Ulan deneyelim.
Hadi ya kıvıramayayım telefonu. Aha gene onu almış.
Keep on them. We're winning this one.
Yat oğlum aşağı.
U A V online.
Aha. Şükürler olsun önümüzü görürük. Arkada var bir tane. Armut. Mühim mühim atalım yerden. Hop bak iyi izle. Şamarla yapacağım.
U A V recon standing by.
Gördünüz.
Repeat, U A V recon is standing by.
Adamı tutturmadım ama duvarda öldürdü.
U A V online.
Hı. Yukarıdan adam zannedecek biz A F K'yı. Açtım ya bilgisayarı açtım şimdi sıçtım ağzına.
Predator missile inbound.
Adam evin man şey evin içine girmiş. Aa, sıçtık bok gibi yerdeyik ha. Dur, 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 bunun üstüne çıkmam lazım benim. Bunun üstüne çıkamıyor mu? Nasıl çıkamam be arkadaş? Şaka yapayım. Aha. Kaçım ne yapıyorsun? Ne oldu lan? Vay. Oğlum ben seni demeyecek beş defa öldürmedim mi? Fırladım drone'u.
Hunter killer drone deployed.
Drone direkt adama gittiği için. Drone nereye gitti be? Vay anasını göremedik. Aha. Bir, bir yerde bir şeylere katkı sağladı ama. Sağ olsun boş durmuyor arada. Allah götümden sıkıyorlar galiba. Karşım ne yapıyorsun? Aha şurada adam var aynen. Sen niye beni öldürendeydin? Çakal seni. Biz salmadın bizi ya. Gerçi biz onu salmadık. Nasıl şamarladık öyle. Çıktık ne yapacak? Hadi bakayım. Böyle ayaklarına orada. Gerçi ona patlamasaydı bir tane daha yani ilk atış bombadır ya. Öyle bombayı fırlalaydım ayaklarının içine. Sonra bombayı adam mermiyi atınca havaya uçacaktı hepten. Öyle adamın ayakları ayakları toz olacaktı adam. Oha be.
Mission accomplished.
Beklemezdim o kadar iyi oynayayım bu oyuna. Eyvallah yani beklediğimiz oyun olur falan. Vay rakip bizden daha çok öldürmüş demek. Rakibin demek. Bir tane daha girelim. Geçen oyun full sniper oynadım. Sniper'dan başka tüfekler de oynayabilirim ama ne bileyim sniper böyle fırladı adamın ayaklarının içine patladım falan. Hoşuma gider yani. Ama burada dur bakalım.
Bak ya bizim adam yani.
Hardcore kill confirmed.
Diğerlerinin yanında mük gözükür be. Aa, bu öldürüp cesedini toplama gibi bir şeydir galiba. Aha. Allah. Allah. Neredesin lan? Kafama bomba attı ya. Bu da psikopat arkadaşlar. Buraya çıktık. Yerimizi aldık. Avımızı bekliyoruz. Avımız geldi. Evet. Adeta bir pusudaki bir aslan gibi adeta yok ediyoruz arkadaşlar. İnşallah onu alabiliriz. Allah. Atamadım.
Enemy U A V spotted.
Patlayan mermiyi atamadım.
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
Bomba kaldı, mermi kaldı. Al kardeşim, o senin hakkın. Allah. Allah içinde bomba var. Aha, gördüm seni Pikachu. Haritada gözükmez ya, adamlar nereden darar nereden eder göremiyor. Pikachu kaçtın mı sen? Pustu kesin bir yerlere. Allah. Allah'ın psikopatı.
U A V online.
Yat lan. Saçma sapan hareketler yapıyorum ben de. Ha, çıktık şimdi çatıya. Aha. Harita belli, arkamızda adam var. Adama yaklaşıyoruz arkadaşlar. Adeta bir aslan gibi. Adamı havaya uçuruyoruz arkadaşlar. Uç lan havaya. Bir şey diyoruz şurada. Allah. Bir tane de arkamızdan gelir. Bir tane bomba atmayı.
U A V recon standing by.
Yani iki tane hızlı tıklayınca adam beklemez öyle yatır aşağı direkt.
Repeat, U A V recon is standing by. Hunter killer drone ready for deployment.
Öyle.
Predator missile awaiting orders.
Aha. Oğlum neye öldük biz? Terbiyesiz çekemedi, gebertti bizi ya.
U A V online.
Aha. İyi gelmiş gelmiş herhalde.
Friendly hunter killer drone deployed.
Aha. Ne oluyor? Evet, açtık bilgisayarı.
Friendly Predator missile inbound.
Burada daha çok ekmek var. Oh, bu işi geberttik arkadaşlar. Bunları yolladık evlerine. Bak gene.
U A V online.
Ha. Aha, bir arkadan gelir bize. Aha, pustu. Şurada. Allah. Bir tane solda var. Bir tane solda var. Hadi oğlum. Kaçtın mı? Kaçmadı, daha oradadır. Ha, eşeğe benziyor ama. Ha.
U A V recon ready for deployment.
Bu da bizden değil.
Kill confirmed.
Bak bizim adam onu öldürdü.
Hunter killer drone on standby.
O da saldı bizim adamı öldürsün. Biz müsaade ederiz buna. Çektim alevliyi. Alevliydi değil mi? Ya alevli değil, elektrikli. Allah. Allah.
Predator missile On standby.
Bir cover'a geçelim. Armutları da çok severim. Dur lazım onları toplayalım. Allah'ım Allah'ım. Gel buraya, gel buraya. Önümüzde bir adam. Aman Allah'ım. Arkadaşlar bu adam gusül abdestli. Şükürler olsun Allah'ıma öldürebildim kendini. Evet arkadaşlar yerimizi aldık, bekliyoruz. Ekmeğimizi yesin. Bu arada bilgisayar oynayalım birazcık.
Predator missile inbound.
Aha. Bonjour Allah. Evet. Oha. Ne yaptık anasını satayım? Rakibin amel defteri has been closed.
Hunter killer drone deployed.
Ver baba sinyali. Allah.
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by.
Onu almak zorundayım.
Hunter killer drone ready for deployment.
Puancık için. Kusura bakma.
Kill confirmed.
Ya da bakarsan bak. Yürü kardeşim, sen önden gideceksin. Sen ölürsen kardeşim buradadır birinde. Oğlum ölmek için oynama lan.
Predator missile awaiting orders.
Ha yanlış görmüşüm. İnşallah adam çıkmaz. Ne oldu be? Aha dur. Sinyal istedik sinyal. Allah. Şuradadır. Üst katında galiba. Bizim adam şamarladı onu. Aha. Allah.
They're hurting. Keep fighting.
Bir tehlike sezdim arkadaşlar.
Kill confirmed.
Evet sağdan sağdan ya. Dur yahu. Yardır
U A V online.
Evet tehlike sezmemiz doğru çıktı. Ya havaya uçuram ya adamlara, ben usandım. Allah. Evet mük bir atış arkadaşlar.
Kill confirmed.
Görürsünüz evet. Ama bazı vakitler derik yani kör mesela bunlar. Evet.
U A V online.
Abi bir tane arkadan kısmaya çalışır bizi baba. Yani arkada kısmaya çalışır. Allah.
Move on them. We're winning this one.
Allah. Sen de mi abdestlisin?
U A V recon ready for deployment.
Ha onlar toplayacak diye ben unuttum.
Kill confirmed.
Aha hepsi bunun içindedir.
Evet göster. Allah. Yanına
Kill confirmed.
Evet basalım sinyal gelsin. Uçacık. Getir sinyal. Allah.
Online.
Evet sinyal şu an geldi. Şu an aldık adam sinyali.
Heads up. Enemy U A V spotted. Friendly Predator missile inbound.
Sen öldür lan beni öldüren. Ha. Gel gel Allah. Ha bizimkinden kaçamazsın aslan parçası. Hadi son iki kill. Ha bak armut aldım. elli kill etmem.
U A V recon standing by.
Aga be sonuncu kill alamadık. Neyse sağlık olsun.
Repeat, U A V recon is standing by.
ikide iki ileri bakalım. Üçüncü oldu mu neler olacak? Ama adam dağlara taşlara sıkmış. Bir de böyleleri var ya arkadaşlar mükemmel yani. Böyle dağlara taşlara sıkar. Sonunda üç tane beni tuttur adam öldürür. Çok ne bileyim ya, çok cins insanlar var bu oyunda. Yani böyle ne bir yavaş oyunlar acaba? Oha, adamlar bayağı eşek dayağı çekmiş ha.
Just another day. Good job.
yirmi dokuz kişi gebertmişik. Bizden yakın gebertme sekiz kişi. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şamar denir buna, şamar. Enseye şamar. Hadi be heyran. Ha bölge tutma. Bölge tutma demeyecek ki bölge tutma değildi. Demeyecek ki yerden toplamaydı. Bu bölge tutmadır. Haritacık neydi ama çıkaramadım tam. Aha buyur. İki yıl önce oynadığımız harita.
Hardcore domination.
Bakın tüfeklerimi göstereyim size. Durun durun tüm tüfek göstereceğim diye yanlış.
Capture the objectives.
Aslan parçası sen abone olun.
Enemy taking Alpha.
O amel defterlerini kapatmaya gidiyorum.
We're capturing C. Enemy has Alpha. We captured C.
Bak bak bak. Burada her zaman çalışır.
Enemy taking Bravo.
Her zaman böyle headshot yemek ama.
We lost the lead.
Seni terbiyesiz.
We tied for the lead.
Kimdi beni öldüren?
Enemy has B.
Normal öldürdüm ya.
We lost the lead.
Talihsizlikler oldu arkadaşlar da. Onu görmediniz. Bir daha attıysan adama hayatta atamaz ha. Böyle.
Heads up, team. Enemy U A V spotted. Losing Charlie. We're capturing B.
Şimdi bizim Allah. Ne oldu ki?
Allah Allah. Ölüm gibi bir şey oldu ama olmadı. Aha. Armut adam seni bekle. Oha, aşiretçe geliyorlar. Evet arkadaşlar, bir takım sıkıntılar kesinlikle. Ama halledilmeyecek gibi değil. Evet, hallettik. Bizim takım sağ olsun. Evet, geçen
Bring it up, squad.
videoda falan, videodan önce yaparım bunu. Yetiştiremedik. Burada dururuk böyle, her yeri görürük ya. Milleti böyle tek tek eşek dayağı çekerim. Ama millet yok. Arkadan bir şey yemeyelim. O alsanıza beyi. Aha.
Losing C.
Arkadaşlar.
We're being dominated. Take those positions.
İnsan yok lan burada.
We lost Charlie. We're capturing Alpha. We're capturing C.
Arkadaşlar taktiğimiz çalışmadı. Bak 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 tiplere bak.
Lost that round, but it's not over yet.
Allah'ım vay yahu.
Ready up.
Çok talihsizlik oldu arkadaşlar bu maçta. Şimdi taraf değiştik, halledecek.
Capture the objectives. We're capturing A. We captured Alpha.
Evet, al o zımbırtıları al da gene dayak yemeyelim.
Enemy has C.
Tamam.
We lost the lead. We're capturing Bravo.
Hı, yattım onu oğlum aşağı. Bu kim ya? Bunu geberdim ya.
Captured Bravo.
Allah, patladık arkadaşlar. Al aslan parçaları, gösterin kendinizi. Evet, şekerim adamın. Neredesin köpek?
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by.
Allah.
Hunter killer drone on standby. Hostile Predator missile inbound.
Bir takım talihsizlikler oluyor. Evet. Bir takım değil, birden çok talihsizlikler oldu ama halledilmeyecek gibi.
Losing B. Heads up. Enemy U A V spotted.
Kapat şu dürbünü.
We lost Bravo.
Hey, aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Hadi be. Kendimizi de patlattık buyur. Sol üstte görebilirsiniz arkadaşlar videoda. Biraz hızlı geçmiş olabilir orası ama kendimizi patlattık. Silahın da kusuru bu ya. Kendini patlatabilirsin silahla.
We're capturing B.
Ben sizi elimden geldiğince koruyacağım aslanları. Tabi arkadan yemediğimiz sürece.
We captured B.
Bir dakika başlayalım.
Get up, team. U A V online.
Aha. Hemen şurada.
U A V recon ready for deployment.
Ya bazen nereden sıktım? Allah.
Bir saniye arkadaşlar. Ya şaka mısın ya? Hadi be de kaybedemeyik. Aslan parçaları. Biraz daha sıkın. seksen beş oldu herifler. Şu sinyal çok bozar bizi ya. Millet sinyali kapatır pusar. Utanmaz herifler. Aa doksan oldular bile. Baba baba. Tipe bak, at azlıya bak. Pustu yere bak, çukurlara sana. Aman Allah'ım. yüz oldular buyur. Evet arkadaşlar, bir takım talihsizlikler sonucunda kaybetmiş bulunmaktayız. Ne oluyor? Gitti bombaya oturdu deme. Hmm. Aman Allah. Şükürler olsun. Allah Allah. Bu Rezon sanki daha önceki oyunlarımıza geldi ya. Oldu şimdilik bu. Başlattım arkadaşlar. Bir takım talihsizlikler oldu ama bu maç talihsizliklerin önüne geçecek. Aha haritaya bak. Dur tüfeklerimi göstereyim size. Bakın benim bir tane bebek gibi pompalım var. Pompalım nerede? Oynayın biraz da size pompalıyla. Böyle adamın üstüne dümdüz koşturup çatlatıp öldürsün. Takım arkadaşlarını da öldürebilirim öyle galiba. Öyle onun değil be.
We've taken the lead.
Evet arkadaşlar koşuyor, koşuyor ve koşuyor.
We tied for the lead.
Aha. Aha.
We lost the lead.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz, pompalı böyle oynanmaz. Adamı görüp öyle tıklayacaksınız.
It's too close. Fight harder. We've taken the lead.
Aha. Aynen kardeşim, öyle zıplayınca dojluyorsun. Aynen. Bayağı zekisin sen. Bak eşeğin beynine şamarlayacaktı bizim adam. Nasıl öldürmedir ya. Terbiyesiz. Ağzımıza bomba fırlattı ya. Gelin buraya. Allah.
Yattan. Belli çıkayım yukarı, alayım sniper'ı. Şamarlayayım milleti yukarıdan. Peki ya. İyi akıllı sensin. Sonra durarak sıktık. Tövbe tövbe. Aynı anda mermi değiştirdik milletle. Şıkır şıkır. Kaçmaya gerek. Adama selamlaştık. Allah'a emanet gitti. Açma dürbün ya, açma.
U A V recon ready for deployment.
Ben adamı öldürdüm, başkası da beni öldürdü. Öyle oldu yani. Zaten bu kadar pompalı yeter bana.
U A V online.
Şimdi değişeceğim bu maçtan sonra. Aha. Hızlı hızlı gidelim. Allah. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Unutmaya gerek yok. Tek atıyor. Evet sol, solumda dedim de önümde çıktı. Böyle koşacaksın adamın üstüne.
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by.
Tıklayacaksın. Adam beyni sol aşağıya düşecek. Şimdi ne haber? Aha. Abi alev makinesiydi. Ben cereyan zannettim.
Hunter killer drone ready for deployment.
Hayır. Yakarım ulan çıranızı. Aha önümde.
Predator missile on standby.
O alev makinesine bak anasını satayım. Kavuruyor milleti. Allah özür dilerim özür dilerim bilerek olmadı.
U A V online.
Fırlatayım şu zamazingoyu da gitsin birilerinin kafasına konsun.
Friendly hunter killer drone deployed.
Lan tövbe tövbe. Bilgisayarı oynatalım.
Friendly Predator missile inbound. Objective almost complete.
Vuramayacak değil mi?
Keep it up.
Aynen biraz patladık. Evet izliyoruz. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Evet adam vursun diye bıraktım. Yoksa ben üç defa daha vurdum. Koş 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 koş. Allah.
U A V recon ready for deployment. Hunter killer drone on standby.
Daha borunun içinde vardı galiba. Allah.
Aynen arkadaşlar, aynen.
Missile awaiting orders.
Şuradan biraz tiyalım. Bir canımız da azalır. Reload yapalım ammoyu. Sonra dansa devam edebiliriz. Evet. Şu borunun sonunda. Abi kapat şu şeyi, pompalan ya. Abbe heyran. Pompalıdan sıkıldık derik, pompalıyı değişemiyor. Aha son iki kill. Aha son kill. Aha şamarladık. Bak bak bak. Birazdan sonuncu vuruşa bak bak. Şamarlamaya gidiyor. Uzaktan sıktım da ha. Bam. Şey galiba kırmızı yanında yanınca kesin ölür ama biz gene şamarladık tabi arkadaşlar, her zamanki gibi. Görüyorsunuz. Evet gene birinci. Takım takım bir takım tabii siz Erol galiba takım için. Yoksa daha iyi oynarlar eminim. Kademe on altı. Eyvallah. Bunları geç ya, skorlara gel. yirmi iki beş. Aman Allah'ım. Nedir bu öldürmeler, kimlere karşı oynarak be biz? Daha neler? Çık çık. Bakın size silahlarımı da göstereyim. Bak bak bak. Arkadaşlar bugünkü video böyleydi. Böyle adamları gene dövdük. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atın. Beğenmediyseniz de atmayın. Problem yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.